Teknemiz orman içerisinden gidiyor. Ee, bunların kaldırılması ile
Bodrum Kaymakamı Doktor Mehmet Gödekmerdan, Bodrum Yarımadası'nda yer alan kırk iki mahalle muhtarı ve Bodrum daire amirleriyle düzenlenen toplantıda bir araya geldi.
kaldırılıp yol kenarlarına beton direk yapılacak. Ee, yalnız benim orada e, büyük bir sıkıntım var. Ee, belediyeden arkadaşlar gelmemiş.
beş bin dört yüz kırk iki sayılı kanun gereğince yapılan koordinasyon toplantısında genel ilçe sorunlarıyla kurumlar arasında yaşanan sorunlar, mahallelerde vatandaşların yaşadıkları altyapı gibi sorunlar görüşülerek tespit edilen aksaklık ve eksikliklerin giderilmesi için görüş alışverişinde bulunuldu.
Hatta e, ben haritaları bile çıkardım, işaretledim. Evet. E, gelip onlar imar yoluna koymadılar. Şimdi imar yolu belediye belediye miyiz bu, bu, bu yere imar yolu açacağız diye de.
Muhtarların yakındıkları konuların başındaysa Aydem, Telekom ve belediye hizmetlerinin olduğu, sorunların çoğunlukla mahallinde çözümlenebilecek sorunlar olduğu konusunda ortak görüş ortaya çıktı. Toplantıda kurum yetkililerinin sorunları tek tek not alıp mahallinde incelendikten sonra çözümü yönünde girişimlerde bulunulması konusunda görüş birliğine varıldı.
Faaliyet yönetmeliğine göre biz her sene e, önce bu faaliyetin yapılabileceği alanları belirliyoruz. Sonra da bu belirlediğimiz alanlara müracaatlara tahsislerini değerlendiriyoruz.
Kaymakam Doktor Mehmet Gödekmerdan toplantının amacına ulaştığını, sorunların ilgili birimlerce yerinde incelenerek sonuçlandırılmasını istedi ve katılım için bütün daire amirlerine teşekkür etti.
Orada da aynı kararlar alınmış. E, vilayete göndereceğiz. Vilayet toptan her, e, bütün ilçelerimize aynı şekilde e, izin verecek olan kararı gönderecek.
Evet.